O ar, ar, ya buraya arkadaşlar buraya buraya
Arkadaşlar buraya doğru konuşacak ya.
Lütfen böyle gelin.
Arkadaşlar bina
Binaya doğru pozisyon alır mısın? Binaya doğru konuşacak.
Karşıya. Kameraman arkadaşlar karşıya.
Düzen vardı ya.
Burayı aldığımızı düşünüyorum. Biraz daha geri, daha geri, daha geri. E, alabiliriz.
Ben Gürsel Tekin.
Görünmeyecek orada dururlarsa da o yüzden.
Yok polis memur bey söylüyor. Memur bey söylüyor o yüzden.
Biraz uzağa, bizim de arkamıza almamız gerekiyor.
Arkaya en uzağa, en uzağa.
Ben söyleyeyim o zaman.
Şöyle şuraya.
Yakın olmaz abi, mümkün değil.
Değiştirelim mi? Açık.
Abi açık. Kamerayı
Havada mı?